Mehmet Ali Güller, Cumhuriyet. Amerika ile Rusya paylaşım anlaşması mı yaptı? Geçen hafta Rusya'nın Esad'dan vazgeçtiği iddiasını incelemiş, Kremlin açısından çıkar ve şartların değişmediğini, dolayısıyla Moskova'nın Esad'a desteğinin sürdüğünü belirtmiştik özetle. Rusya'nın Esad'dan vazgeçtiği iddiasıyla paralel şekilde gündeme sokulan bir diğer iddia da Rusya'nın Amerika ile bir paylaşım anlaşması yaptığı iddiasıdır. Bugün de bu iddiayı inceleyeceğiz. Amerika ve Rusya karşıt cephelerde. Baştan belirtelim, bu iddianın yer aldığı analizlerde somut bir dayanak yok, varsayımlar var, tarihe atıflar var. Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'yı paylaşma anlaşması yapabildiğine göre, bugün de Orta Doğu için benzer anlaşma yapabilirler, kabulü var. Anlaşmalar her zaman olur, paylaşma anlaşması ise paylaşılacak bir alanda ortak, birlikte zafer ilan edilmesini gerektirir çoğunlukla. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya Orta Doğu'da karşıt cephededir ve mücadeleleri, çarpışmaları sürmekte, hatta Doğu Akdeniz'e genişleyeceğinin işaretlerini vermektedir. Daha dün Amerikan donanması bir açıklama yaparak Rus Su otuz beşlerinin Doğu Akdeniz'de Amerika'ya ait keşif uçağına tehlikeli önleme yaptığını duyurmuştur. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi. Yani hem bölgesel hem de küresel ölçekte biten bir mücadelenin değil, süren ve daha da keskinleşebilecek bir çarpışmanın işaretleri vardır. Amerika'nın Rusya için bataklık hedefi. Suriye cephesi, Ukrayna cephesi gibi Amerika ile Rusya arasındaki çatışmanın bir parçasıdır. Elbette hemen her çatışmanın sonucunda iyi kötü bir anlaşma olur. Ancak çatışmanın süren doğası nedeniyle henüz öyle bir son gelmemiştir. Dahası ortada bir paylaşım süreci de yoktur. Tersine Amerika'nın Suriye'yi Rusya için bataklık yapma hedefi vardır. Amerika'nın Suriye özel temsilcisi James Jeffrey bunu açık açık dile getirdi. Suriye'deki askeri varlığımızı devam ettireceğiz ve amacımız Rusya için Suriye'de savaşı çıkmaz haline getirmek. on dört Mayıs iki bin yirmi. Kısacası Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e yönelmek için Orta Doğu'yu Rusya'ya bırakacağı iddiası eşyanın tabiatına aykırıdır. Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'dan er geç çekilecektir ve parça parça çekilmektedir. Ancak bu bölgenin direnişiyle olmaktadır, olacaktır. Sözleşmeyi Rusya'ya devretmesiyle değil. Rusya-İsrail işbirliği rahatsızlığı. Kaldı ki Amerika Birleşik Devletleri hegemonyası iniştedir ve Amerika savunmadır. Orta Doğu bir yönüyle hala Amerika'nın Çin'e ve Rusya'ya karşı savunma hattıdır. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun sekiz saatlik İsrail ziyareti ilhak planını konuşmaktan çok Amerika'nın Çin-İsrail işbirliğinden duyduğu rahatsızlığı belirtmek içindi. Pompeo, İsrail'in Çin'le işbirliği yapması, Washington'ın Tel Aviv'le önemli projelerde çalışmasını tehlikeye atıyor demişti. on dört Mayıs iki bin yirmi.
Çok değil, iki hafta sonra şu gelişme yaşandı. İsrail'de yaklaşık bir buçuk milyar dolara mal olması beklenen deniz suyu arıtma tesisinin kurulumu için yapılan ihalede son ikiye kalan Çinli bir firma, Amerika'nın baskıları nedeniyle ihaleden çekildi. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi. Yani Amerika Birleşik Devletleri, Kuşak ve Yol İnisiyatifi'nin Orta Doğu bağını kesebilme sorunuyla karşı karşıyadır ve parça parça asker çekse de önünde böylesi bir iş olacaktır. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'in ilişkileri açısından rahatsızlığı Çin-İsrail işbirliğinden ibaret değildir. Rusya-İsrail ilişkilerinden de rahatsızdır. Çıkarlar ve şartlar. Diğer yandan elbette müttefikler arasında sorunlar olur ve vardır. Türkiye ile Rusya arasında Libya konusunda, İran'la Rusya arasında Türkiye'nin İdlib politikası konusunda olduğu gibi. Ayrıca Moskova, İsrail-İran çatışmasını her iki kuvvetle de arasını bozmadan yürütmeye çalışmaktadır. Öte yandan İran'ın Suriye'deki varlığının Amerika ve İsrail tarafından Rusya'ya basınç olarak kullanıldığı da ortada. Kısacası çok parametreli denklemler bunlar. Konu insan ilişkisi düzleminde ele alınacak basitlikte değildir. Yani Putin aslında Esad'dan şahsi olarak nefret ediyor diyerek ya da Trump'ın damadı Yahudi olduğu için diyerek koca bir Orta Doğu analizi yapabilmek mümkün değildir. Kaide şudur: çıkarlar ve şartlar değişir, politika o zaman değişir. Mehmet Ali Güller, Cumhuriyet.